Arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. Daha doğrusu Hot Wheels tanıtım videosunu çekeceğiz. Videonun başından like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Arabalarımıza geçelim. Verin bakalım. Ee, ara, a, ilk aracımız Limited Grip. H V Hot Truck serisinden ee, güzel bir aracımız. Ön kaputu yok. Drag arabasına benziyor. Eee... Kırmızı siyah detayları var yani tahta jantları da uymuş bence. Ben sen buna kaç kaç on üzerinden kaç veriyorsun?
dokuz hak ediyor.
Ben yedi diyorum.
Tamam.
Güzel bir aracımız. Bunu hemen yan tarafımıza koyalım. Diğer aracımız gelsin. Honda Civic Custom. Güzel bir aracımız. Ön tekerleği büyük, arka tekerleği küçük yapılmış. Ee, ön, ön farları yine camla aynı renkli yapılmış. Ee, yanlarında siyah şimşek detayları var. Yanda H ve yanda da Japon yazıları yazıyor. Arka, arka tarafına geçersek detaysız bir araç. Ön tarafı da aynı şekilde. Ancak güzel bir araç. Buna senin puanın kaç olur?
Ee, sekiz hak ediyor.
Ben buna altı diyorum yani. Detayları olsa on, onu hak eden bir araç. Geçelim o zaman diğer aracımıza. Diğer aracımız Mazda Repo. Güzel güzel bir araca benziyor. H V Hot Truck serisinden. Ee, jantları yanaklı. Üst tavanı beyazlı böyle. Ee, ön, ön tarafı kromdan yapılmış. Yani güzel olmuş bence. Önde iki numara Mazda Rotary Power yazıyor. Arka tarafına geçersek detaysız. Egzozu da kromdan yapılmış. Ön tarafı da arka tarafı da aynı şekilde. Buna senin puanın kaç olur?
Detayları olsa gayet bir yedi hak edebilir.
Ben buna altı diyorum. Güzel bir araç bence. Diğer aracımıza geçelim. Diğer aracımız Mini Mini T K. Başlarsak ilk detayları yok zaten. Ee, önü camdan yapılmış. Aynı şey, camlar gibi. Lastikleri güzel. Küçük bir aracımız zaten. Yine H V Hot Truck serisinden. Önde bir interkolümüz var, yani soğutucu diyelim. Arkasında görecek olursanız bir tane kaykayımız vardır. Yanında Japonca yazılar yazıyor. Güzel bir aracımız. Sence bu kaçı hak ediyor?
Minik olduğu için bence gayet bir dokuz hak edebilir.
Ben de buna on üzerinden sekiz veriyorum. Güzel bir aracımız. Diğer aracımıza geçelim. Diğer aracımız Chevy Nova altmış dört Chevy Nova Wagon. H V Wagon serisinden güzel bir aracımız. Vagon zaten. Ee, yanlarında güzel beyaz siyahlı çizgilerimiz var. Güzel bir aracımız. Üst tavanı yine beyaz.
Önde de yine çizgiler devam ettirilmiş. Ön detayları yok. Arka detayları da yok. Jantları da güzelce uymuş. Sizce bunun kaçı hak ediyor?
Detaylar olmadığı için bence gayet bir yedi hak eder.
Ben de buna yedi veriyorum. Güzel bir aracımız. Diğer aracımıza geçelim. B M W beş yüz yedi. Güzel bir araca benziyor. Factory Fresh serisinden. Kırmızı bir araç. Yanında yine krom yanakları var. Ee, yanda B M W logosu var. Ve yanında ızgaraya benzer şeyler yapılmış. Ön tarafta yine B M W logosunun üstünde bir krom detay yapılmaya çalışılmış. Ön detayları yok. Ee, arka detayları da yok. Ee, sizce bu kaçı hak ediyor?
Ee, B M W sevilen bir arabadır ama üstü açık olduğu için bir sekiz hak eder.
Ben de buna sekiz diyorum. Güzel bir araç. Diğer aracımıza geçelim. Donut Drifter. Yani bazılarınız bilir, bu araç Treasure Hunt'tır. Ee, ya birazcık hastayım da arkadaşlar, sesim kötü geliyor olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Diğer sonraki videolara kadar iyileşmeye çalışacağım. Videomuza devam edelim. Araç zaten biliyorsunuz. Ee, ya unuttum şimdi adını. Neyse arkadaşlar, fantazi olduğu için aynen.
Fantezi olduğu için. Ama T H.
Çok teşekkür ediyorum kameranın, kameramanına. Ee, güzel bir araç. Treasure Hunt bildiğiniz gibi. Ya ben bu araca dört veriyorum. Çünkü ben bunu zaten Treasure Hunt olduğu için almıştım. Siz kaç veriyorsunuz?
T H olması vallahi yani arabanın şeklini değiştirmiyor. Ben de dörde veriyorum.
Bence de. Geçelim diğer aracımıza. Aracımız Fast and Furious Dodge Charger. yetmiş Dodge Charger. E, Tonet araç serisinden güzel bir aracımız. Yine arka tekerler büyük, ön teker küçük yapılmış. Önde bir arabanın motorunu yukarı doğru büyütmüşler birazcık. Güzel bir aracımız. Önü krom zaten. Önü krom yani görecek olursanız. Arkası, arka şekil, arkası da aynı krom yapılmış. Sizce bu kaç hak ediyor kameramanım?
dokuz gayet güzel bir şekilde hak ediyor.
Ben de buna dokuz diyorum. Detayları olsa net onluk bir araç bence. Yani sizin fikir, fikirlerinizi tabii ki de bilmek isterim. Fikirlerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Ve hani hangi, hangi tür videolar çekeceğimizi de yoruma yazın.
Hunt videosu olabilir.
Hunt videoları, tanıtım videosu, açılım videosu, hangilerini isterseniz onları yazın. En çok evet atabildiğimiz kadar video atmaya çalışacağız.
Atabildiğimiz kadar atacağız.
Zaten yarı yıl tatili bitmek üzere. Tatilde cumartesi pazar günleri videolarımız da olacak elbette. Bazen hasta olabilirim veya herhangi bir iş çıkmış olabilir.
Hunt videosu gelebilir ama.
Ee, ondan dolayı bazen video atabilirim. Yani o videoları kusuruma bakmazsanız güzel olur ama o videoları telafi etmeye çalışacağım.
Diğer aracımıza geçelim. Aracımız Toyota A E seksen altı Sprinter Trueno. Aracımız güzel bir araç. Ben zaten bunu internetten aldım yani. Güzel güzeldi yani. Bayağı beğenmiştim. H V Hatchback serisinden güzel bir aracımız. Jantları uymuş bence. Yanda Trueno Apex yazıyor. Arka tarafında arka detaylarımız var. Arkada Apex Trueno yazıyor. Güzel bir güzel bir detayımız olmuş. Ön detayları yapmamışlar. Ee, güzel bir araç. Siz de kaç hak ediyor bu?
Yani J D M bir araba. Bir de ön detayları olsaydı dokuz hak ederdi ama yedi hak ediyor.
Ben ben buna sekiz veriyorum. Ben zaten bayağı sevdiğim bir arabadır. Yani Japon arabalardan. Geçelim diğer arabamıza. Diğer.
Şimdi
Şimdi premium araçlarımıza geçtik. Ee, ilk aracımız Canyon serisinden Volvo yüz kırk iki G L. Ee, aracımızın tabii ki de ön detayları, arka detayları var tabii ki de. Arkada hatta plaka bile var.
ama premium olduğu için ya.
Jantlarımız premium olduğu için o da. Aracımız güzel gözüküyor. Ben buna dokuz veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz?
Yani güzel bir araba, araca bence ben de dokuzu veriyorum.
Bence de. Hemen geçelim diğer aracımıza. Diğer aracımız Lamborghini Countach L P beş bin Q V. Birazcık uzun oldu. Kusuruma bakmayın. Ee, Jay Genos Garage serisinden premium araçlarımızdan yine. Ee, aracın lastikleri güzel bence. Yani size göre belki kötü olabilir ama ben kendi şahsi olarak beğendim. Ön detayları var her zamanki gibi. Arka detayları da var her zamanki gibi. Ben bu araca on veriyorum. Siz kaç verirsiniz?
Ben de Lamborghini sevdiğim için on, on hak ediyor.
Bence de. Hemen geçelim diğer aracımıza.
Sırada da
Diğer aracımız Fast and Furious Premium Custom Mustang. Aracımız ilk önce güzel bir araç. Hatta korumasını görebilirsiniz. Aracı kaplamış tamamen iç tarafta. <coughs> Pardon. Kaplamıştır. Buna da ben bir, bir puan veriyorum çünkü buna. Çoğu ara, çoğu premiumlarda bunu yapmıyorlar. Yapmalarını tavsiye ederim yani. Hemen geçelim aracımıza. Aracımızda beyaz bir çizgi var yani görebilirsiniz.
yani daha güzel yapıyor.
Önden öne ve arkaya doğru da devam ediyor çizgimiz. Ee, ön detayları her zaman gibi yapılmış. Arka detayları da her zaman gibi yapılmış. Ee, ben Mustang pek sevmediğim için ben buna yedi veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz?
Ben, ben F F serisinden olduğu için yani bir sekiz hak eder.
Bence de. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Video like atmadıysanız şu an at, atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.